Of. Yarın tekrardan hastaneye gideceğiz ya. Çok işimiz var daha. Neyse. Şimdi kendimi hiç yormak istemiyorum. Şu yemeğimi bir yiyeyim de. Zeynep komiser! Zeynep komiser! Bir dakika. Berke ne yapıyorsun burada sen? Bugün okul çantamı kurcalıyordum. İçinden böyle bir defter buldum ama bu defterin ne işe yaradığını biliyorum yani. Ne işe yarıyor bu defter? Hani geçen gün size anlattığım şu e, okuldaki I Q testi falan var ya. E, onunla ilgili bir defter. Bu e, bilim adamları falan vardı işte. Onlar sınıftan çıkarken yere düşürmüşlerdi. Ben de teneffüs olunca aldım bunu. Çantama koydum, eve gidince saklarım falan dedim. Yani öyle düşünmüştüm. Nasıl yani? Bu bilim adamlarından mı düştü şimdi? Evet, bu onların defteri yani. A, tamam o zaman bu bizim için çok iyi bir haber. Yani evet. Bunun içinde ne yazdığını henüz okumadım. Yani daha hiç bilmiyorum ne yazdığını falan. E tamam o zaman bize ver. Tamam, sizde kalsın. Tamam, biz bunu da mı araştıralım o zaman? Evet evet, siz bunu da araştırın. İyi tamam. Ee, yarın bu arada hastaneye tekrardan gideceğiz. Tamam. Sen de bizimle geleceksin. E, ben de mi geleceğim? Evet, sen de geliyorsun. Tamam tamam, seve seve gelirim. Kardeşimi bulmak olunca konu. Tamam. Ben şunu çocuklara verip geliyorum. Sen burada bekle. Çocuklar. Buyurun komiserim, bir şey mi oldu? Ya bir şey olmadı ama bizim için çok büyük bir gelişme oldu. Nedir, nedir o? Berke geldi daha demin. Bize böyle bir defter getirdi. Bu defter profesörlere aitmiş. Nasıl yani? Profesörlere mi? Evet, defter profesörlerden düşmüş. Berke de almış, çantasına atmış. Ee, böyle bir defter buldum çantamda diyor. Ve bu defterin işte böyle bir içinde bir şeyler yazıyordur büyük ihtimal falan dedi. Ha, peki o zaman onu da şeye alalım, yani araştırmamıza içine dahil edelim. İşte ben de diyorum ki bunu siz alın. Tamam, biz bunu da araştıralım o zaman. Tamam, siz bunu da araştırın. Eğer bir şey olursa bana, ben, bana haber verirsiniz. Ben Berke ile konuşacağım. Tamam komiserim. Hadi kolay gelsin size. Geldim. Hoş geldiniz komiserim. Hoş buldum Berke. Şimdi sana dün yaşadığımız e, olayları anlatacağım. Dün biz hastaneye falan gittik. Onu anlatacağım, tamam mı? İyi dinle beni. Tamam. Aynen öyle oldu.
Aa, anladım. Yani laboratuvar açılmadı. Öyle anladım yani ben. Aynen öyle. Yani bilgin olsun diye söyledim. Biz e, hastaneye kadar gittik. Her şeyi inceleme altına alacaktık ama maalesef ki laboratuvar açılmadı ve hiçbir şey yapamadık. Hatta hani kapıyı falan böyle açmaya çalıştık ama olmadı. Kapı çelikten yapılmış. Çok yani sert bir yapıya sahipti. Bu yüzden kıramadık kapıyı da. Anladım komiserim, tamam. Yarın tekrardan gideceğiz değil mi? Evet, yarın e, seni altı buçukta burada bekliyorum. Buraya geliyorsun. Seni arabaya alıp gideceğiz, tamam mı? Tamam komiserim. Tamam, şimdi sen gidebilirsin. Tamamdır. Size de umarım ya bir şeyler bulursunuz. Umarım. İyi günler. Sana da. Evet, herkes hazır mı? Artık arabaya bineceğiz yoksa geç kalacağız. Hazırız komiserim, merak etmeyin. Tamam. Herkes tamsa artık arabaya binelim yani bir zahmet. Herkes tam komiserim. Binebiliriz yani. Tamam hadi. Evet, geldik. Artık şu kapıyı kıralım. Zaten yetkimiz var. Elimizde kanıtlar da var. Tamam komiserim. Hadi artık şurayı kıralım. Artık içeride ne oluyor bitiyor bir öğrenelim. Tamam komiserim, hemen kırıyorum. Kır şunu. Bir, iki, üç. Aferin lan sana. Komiserim burası çok pis kokuyor. Ee, harbiden. Burası neden bu kadar pis kokuyor ya? Neyse, girmek zorundayız içeriye. Çocuklar siz burada bekleyin, tamam mı? Komiserim ben gelebilir miyim lütfen? Hayır Berke, gelmemen lazım. Lütfen gelmek istiyorum. Ya kardeşim oradaysa? Zaten orada olduğunu yani görünce seni çağıracağız, merak etme. Hayır ben gelmek istiyorum lütfen. Ah, peki. Tamam sen de gel. Ama kesinlikle orada oradaki kişilere saldırmak falan yok, tamam mı? Seni baştan uyarıyorum bak. Tamam, söz veriyorum bir şey yapmayacağım. Hadi gel içeri. Çocuklar siz burada bekleyin, tamam mı? Nick, Yusuf size diyorum. Tamam komiserim. Hadi girelim içeri. Burası iğrenç kokuyor. Bu ne böyle? Komiserim biraz uzak dursak olur mu buradan? Bence de artık yürüyün içeri geçelim.
<gasps> Bunlar... Demek siz de buradasınız. Komiserim, bizim yıllardır aradığımız profesörler değil mi bunlar? Ta kendileri. Hayır hayır, birileriyle karıştırıyorsunuz. Biz öyle bir şey yapmayız. Yani biz kötü bir şey yapmadık. Kardeşim nerede? Kardeşimin yerini söyle bana çabuk. Ka- kardeşin, kardeşin kim? Senin kardeşini bilmiyorum, tanımıyorum. Kes lan sesini. Hey Berke, geri çekil çabuk. Sana ne demiştim ben? Kimseye saldırmak yok demiştim değil mi Berke? Ama komiserim... Şşş, kes. Böyle kuzu gibi saklanacak mısınız her gün? Ya siz ne anlama getirdiğinizi hiç bilmiyorum kelimelerinizi şu anda. Sen çok iyi biliyorsun bizi. Hayır ya, ben sizi tanımıyorum.
Biz kötü şeyler yapmıyoruz ki ya.
Belli oluyor, belli oluyor. Emre, çabuk etrafı incele. Tamam komiserim. Bana bak, kardeşimin yerini söyle yoksa seni burada boğarım, tamam mı? Şşş. Berke, sessiz ol. Yeter artık. Bana bak. Seni buracıkta öldürürüm, kimsenin de ruhu duymaz, tamam mı? Anlıyor musun beni? Ya siz kimsiniz polis hanım, Allah için ya. Kes sesini be. Kes, senin sesini duymak istemiyorum. Siz buraya bir kız kaçırmışsınız, doğru mu? Ne kızı ya, Allah Allah. Komiserim, burada birisi var. Berke, çabuk git bak. Ne var orada, ben bunları tutuyorum, tamam mı? Tamam komiserim. Ne oldu burada? Pınar'ı çıkarın lütfen, Pınar'ı çıkar. Aa, ben çıkar, çıkaramam, yüzme bilmiyorum. Nasıl yüzme bilmiyorsun? Pınar, Pınar, Pınar. Abi, abi. Pınar, Pınar seni çıkaracağım oradan kardeşim, bekle tamam mı? Çabuk Pınar'ı çıkarın oradan. Pınar mı? Evet. Tut şunları. Pınar? Ah, olamaz. Şerefsiz herifler. Pınar, Pınar, Pınar. Ah. Pınar hayır, Pınar, Pınar hayır, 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 hayır. Hayır, çabuk, çabuk doktor çağır çabuk. Tamam komiserim, hemen çağırıyorum. Bana bak, yemin ederim seni burada boğarım. Kardeşime ne yaptın söyle çabuk. Bak ben kardeşinize hiçbir, hiçbir şey yapmadım, tamam bir şey yapmadım. Kes lan sesini. Çabuk bana doğruları söyle. Ne yaptın kardeşime?
B- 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 Biz önemli bir deney üzerinde çalışıyoruz sadece, başka hiçbir şey yapmıyoruz. Kes lan sesini. Kes, önemli deneyine başlarım senin şimdi. Bak burada benim işimi zorlaştırma. Kardeşimi alıp gideceğim buradan, tamam mı? B- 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 biz, biz, biz sadece önemli bir deney üzerinde çalışıyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Önemli deney diyor hala ya. Bana bak. Yumruğu çakarım sana, deneyini görürsün şimdi. Tamam. Kardeşiniz, kardeşinizin I Q'su çok yüksek. Bu, bu, bu yüzden onun zihnini ele geçirmeye çalışıyorduk. Ha, itiraf da ediyorsun sen ha? İtiraf da ediyorsun. Allah'ım nerede kaldın Emre? Gel. Olamaz. Hadi hadi kurtar çabuk. Hemen sedyeyi almamız lazım. Çabuk, çabuk onu sedyeye alın. Tamam tamam. Hemen sedyeye alın. Tamam. Ulan sizin ben. Geldim komiserim. Bak şu ikisini şeye götürüyoruz, karakola götürüyoruz. Tamam komiserim, ben diğerlerine haber vereyim, iki kişi tutalım bunu. Tamam hadi. Geldik komiserim. Tutuklayın şunları. Yürü. Düş önüme. Allah'ın cezaları. Oh. Berke sen de üzülme artık. Kardeşini bulduk, tamam mı? Tamam komiserim. Size ne kadar teşekkür etsem azdır. Asıl ben teşekkür ederim senin bu kadar delil bulup getirmen için. Yok, en çok şey siz yaptınız tabii yani benim burada bir şey yapmış olduğum anlamına gelmez ki delil getirmem. Öyle şey mi olur? Neredeyse en çok delili sen, sen bize getirdin, buldun. Olsun, yine de sizin emeğiniz daha çok geçerli burada. Şimdi kardeşinin yanına gitmek ister misin? Hı hı. Tamam. Merak etme, bu hastane hakkında e, dava açacağız, tamam mı? Davayı da kazanacağız. Bundan eminim, tamam mı? Umarım öyle olur. Umarım belki. Neyse hadi gel kardeşinin yanına gidelim. Yusuf. Buyurun komiserim. Bu delilleri sakın kaybetmiyorsunuz, tamam mı? Karakola gidip direkt kasanın içine koyuyorsunuz. Tamam komiserim. Dava açacağız. Ne için? Hastane için. Tamam komiserim. Geldik. Bekleyelim. Şu anda kardeşin burada, tamam mı? Hı hı. Çıkabilirsin canım. Sağ olun. Abi. Pınar. Kardeşim iyi misin? Hı hı, iyiyim evet. Allah'a şükür seni buldum.
Oh, sen bir bilsen bana neler yapmaya çalıştılar. Tamam tamam. Her şeyi şimdi buradaki komisere anlatıyorsun, tamam mı? Onlara gereken cezayı vermeleri için her şeyi anlatmam lazım. Siz komiser misiniz? Evet canım, ben komiserim. Emniyetten geliyoruz. Seni aramak için beş gündür uğraşıyorum, biliyor musun? Gerçekten çok teşekkür ederim. Şimdi bana olayları baştan sona kadar her şeyi anlatıyorsun, tamam mı? Ee, ona göre onlara ceza vereceğim. Tamam. Anlat bakalım. Bu kadar. Hmm, tamam. Neyse canım, şu an iyisin değil mi? Evet. Sana orada yemek verdiler mi? Aç değilsin değil mi? Aslında iki günden beri yemek yemiyorum. Ne? Ne? İki gün mü? İki gün. Hı hı, iki gün. İnanmıyorum, bu kadar cani olamaz bir insan. Neyse, hadi siz çok yorulmayın. Biz bunları zaten tutukladık. Karakola birazdan gitmiş olacaklar. Tamam, çok teşekkürler. Rica ederiz. Şey, şey ben kıyafetlerimi giyebilir miyim? Bana böyle beyaz şeyler giydirdiler de. Nerede canım kıyafetlerin? O laboratuvarda. Tamam, ben hemen alıp geliyorum senin kıyafetlerini, tamam mı? Böyle pembe bir elbise gibi bir şeydi. Tamam, hemen alıp geliyorum. Ah, getirdim canım, al bakalım. Sağ olun. Hadi siz artık eve gidin bakalım. Tamam komiserimiz, hemen gidiyoruz. Hadi bakalım, görüşürüz. Görüşürüz.